Osman Hocam orada. Yani gerçekten beraber gezdik. Siz de gezdiniz. Ayrı ayrı gezilen yerler var. İhtiyaçlar doğrultusunda buradan ben yardım edeyim diyenler çok fazla. Biz gittik gördük ihtiyaçları da gerçekten bir nebze de öğrendik. Neler gönderilmesi gerekir?
Hocam şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten ilk ana temel ihtiyaçları ilk günlerde geride bıraktık.
Hı hı.
Şu anki süreçte halkımızın kuru baklagillere, bu tarz gıdalara ihtiyacı var.
Hı hı.
İşte konservelerden ziyade işte konserve olarak salça, yağ, hani bir yemek yapabileceği bütün malzemeleri sayabilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte Ramazan da yaklaşıyor hayırlısıyla. İşte Ramazan paketleri oluşturulabilir.
Evet, evet.
Ee, her bir aile ya da bir birey sadece bir koli oluştursa un, yağ, tuz, şeker, salça, kuru baklagilleri koysa, yani deprem bölgesine gönderse e, büyük hayır işlemiş olurlar.
Hı hı.
E, hijyen konusunda da e, temel e, kadın ve erkeksel ihtiyaçlar olarak bunlara da dikkat edebiliriz.
Hı hı.
Onun harici hocam zaten dediğim gibi kıyafet konusunda ilk günden bu zamana kadar zaten fazlasıyla e, yardım yapıldı. Ve daha halen yapılmaya devam ediyor.
Hı hı.
Çünkü kış ayı devam ediyor şu an.
Hı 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 hı.
E, ciddi bir şekilde yardımlar gidiyor. Biz de nacizane zaten tekrardan devam edeceğiz bu duruma.
Hı hı.
E, dediğim gibi yani kuru baklagiller Ramazan paketleri oluşturabilirler.
Hı hı.
E, içinde belli şeylerin olduğunu adı altında olduğu için söylüyorum. Bir koli yapabilirler yani. Her aile bir tane yapsa çok büyük bir yardımı dokunur.
Ama onu da tabii sağlam e, bildikleri e, kuruluşlara vermesi gerekir.
Evet hocam.
Özellikle devletin etkin olduğu kuruluşlarda olması gerekir.
Kesinlikle hocam. Doğru yerlere,
Bunun altını çizmemiz lazım. Doğru yere verilmesi gerekir. Çünkü farklı bir şekilde kullanan bazı hainler var. O e, yardımların e, gidip de o hırsız, işte hırsızların orada e, bir şekilde alıp kendileri için kullandığı ya da e, ne bileyim e, gidip sattıkları e, görülmekte.
evet,
En azından devlete teslim edildiğinde bu mutlaka ve mutlaka sahiplerine ulaşacaktır.
sahiplerine ulaşır hocam. Zaten bu şeyi de atlattık hocam. Onu da atlattık. Hani bu yağmadır vesaire bunların tamamen önüne geçilmiş durumda.
Hı hı. Yağmalar evet, Mehmetçiğimiz orada, polisimiz orada, bekçilerimiz orada, Allah'ın izniyle orada artık adım atamazlar. Ee, artık isterlerse atsınlar diyelim yani.